Dünyada en önemli çalışma zikir. Zikrin önemi konusunda ayetler ve hadis-i şerifler sıralamak gerekirse bu başlı başına bir kitap olur. Biz burada bunu yapmayacağız. Zira bu konuyu geniş bir şekilde Dua ve Zikir isimli kitabımızda anlattık. Dua ve namaz zikrin bir çeşididir. Keza Kur'an okumak ya da salavat dahi. Zikir, dinde yer alan en büyük ibadet olarak nitelendirilmiştir. Niçin? Astroloji ile ilgili bölümde yaklaşık 15 milyar hücreden oluşan insan beyninin ancak çok cüz'i bir kısmının doğum sırasında aldığı ışınlarla faaliyete girdiğini, bundan sonra da yeni tesirlerle yeni açılımlara kavuşmasının imkansız olduğunu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Evet, beyin doğum anından sonra dışarıdan gelen ışın etkileriyle yeni hücre gruplarını devreye sokamaz. Ancak beyindeki devreye girmemiş kapasite ilelebet atıl durmak için var edilmiş demek değildir bu. Beynin ilk anda açılmamış hücre gruplarının bazı çalışmalarla devreye girmesi, kapasite genişlemesi, yeni kabiliyetlerin elde edilmesi mümkündür. Esasen din dediğimiz olayın temeli de beynin yeni bölümlerinin devreye girmesi ve bu bölümlerin çalışması suretiyle elde edilecek yeni güçler gerçeğine dayanır. Zikir dediğimiz Allah'a ait bir mananın beyindeki tekrarı olayı nedir? Allah ismini dilinizle söylediğinizi kabul edelim. Dilde söylenen bu kelime bilindiği gibi öncelikle beyinde hazırlanacak, sonra da dile uzanan sinirle dil hareket ettirilerek düşünülen mananın ses şeklinde dışarıya ulaşması sağlanacaktır. Allah kelimesinin beyinde hatırlanması demek, bu kelimenin manasını oluşturan hücre grupları arasında bir biyoelektriğin akışı demektir. Esasen beyindeki tüm fonksiyonlar beyin hücreleri arasındaki bir biyoelektrik faaliyetinden başka bir şey değildir. Her manaya göre beyinde değişik hücre grupları arasında bir biyoelektrik akış söz konusudur. Bu akış neticesinde devreye giren hücre grubuna göre ortaya sayısız manalar çıkmaktadır. Beynin tüm fonksiyonları hep bu hücre gruplarının oluşturduğu sayısız kromozomlar neticesinde gelişmektedir. 15 milyar nöron ve her bir nöronun 16 bin nöronla bağlantısı ve bunların sayısız işlevi. Ve tebarekallahu ahsenül halikin.
Hormonların bu alandaki fonksiyonları ise bilebildiğimiz kadarıyla hücrelerin kimyasal yapısını etkileyerek biyoelektriğin akış hızını ve yönünü kanalize ederek değişik anlamlar taktığımız oluşumları meydana getirmesi. Her an sayısız takım yıldızlarından gelen değişik frekanslı ışınlar, değişen açılar dolayısıyla beyin üzerinde meydana gelen sürekli değişik kozmik etki ve bunun sonucu biyoelektrik akış, mevcut potansiyelin her an yeni gelenler istikametinde sürekli yeni manalar oluşturacak şekilde faaliyeti. Esasen beyin için uyku diye bir olay söz konusu değil. Beyin anlattığımız istikamette sürekli olarak çalışmada ve sürekli olarak tesir almada. Ruhta oluştuğu iddia edilen tüm haller aslında ruhta değil, beyinde oluşmada. Ruh, beynin tüm hasılasını her an yüklemekte olduğu holografik yapılı dalga beden. Evet, konudan uzaklaşmayıp tekrar zikrin olayına dönelim. Zikir yaptığınız zaman, yani Allah'a ait olarak bilinen bir manayı tekrar ettiğiniz zaman beyinde ilgili hücre grubunda bir biyoelektrik akım meydana geliyor. Ve bu bir tür enerji şeklinde dalga bedene yükleniyor. Aynı zamanda siz bu manayı, yani bu kelimeyi tekrara devam ederseniz bu defa bu kelimenin tekrarından oluşan biyoelektrik enerji daha güçlenerek yeni hücre birimlerini devreye sokuyor ve bir kapasite genişlemesi söz konusu oluyor. Bu tekrara daha uzun bir süre devam ettiğimizde ise devreye giren yeni hücre grupları dolayısıyla beyninizde yeni manalar oluşmaya başlıyor. Tekrarladığınız kelimelerin işaret ettiği mana istikametinde yeni anlamlar beyninizde açığa çıkmaya başlıyor ve siz "Ben zikre başladıktan sonra kafam değişmeye başladı, huylarım değişmeye başladı, bir takım şeyleri daha iyi anlamaya başladım" gibisinden şeyler söylemek durumunda kalıyorsunuz. Ayrıca bu tekrarlardan oluşan hem mana hem de enerji dalga bedeninize yüklendiği için fizik beden ötesi yaşamınız daha farklı bir düzeye erişiyor. Kim bu dünyada ama hakikati göremeyense o gelecek sonsuz yaşamda da amadır, kördür. İsra 72 Ayet-i kerimesinde işaret edilen gerçek anladığımız kadarıyla bu noktayı bize fark ettirmeye çalışmaktadır.
Zira beyin ne düzeyde açılır, ne düzeyde gerçekleri görmeye geçerse o açılımı aynen bir tür holografik ışınsal bedene yani ruha yükleyeceği için ve ruh da beynini yitirdikten sonra asla yeni bir kayıt alamayacağı için dünyada açılmayan beyinlerin meydana getirdiği ruhlar için ölüm ötesi yaşamda asla açılma imkanı yoktur denmek istenmiştir. Bir an düşünün. Milyarlar ve milyarlar sürecek ebedi denen bir yaşam. Ve siz bu yaşam için gerekli olan potansiyeli ancak şu son derece kısıtlı olan dünya hayatında beyninizi değerlendirebildiğiniz oranda elde edebileceksiniz. Şayet bunun ne demek olduğunu düşünemiyorsanız elbette ki size söyleyecek başkaca bir sözümüz yok. Evet, zikrin birinci yönünden bahsederken beynin ürettiği biyoelektrik enerjinin bir tür dalga enerji biçiminde ruha yüklenmesidir dedik. Şimdi gelelim zikrin ikinci tür yararına. Kur'an-ı Kerim bir ayeti kerimesinde insanın varoluşuyla ilgili olarak şöyle der. Rabbin meleklere ben arzda, bedende bir halife, esma mertebesinin farkındalığıyla yaşayan şuur sahibi meydana getireceğim dedi. Bakara 30. İşte bu halife sözcüğü Allah'ın tüm isimlerinin manalarının insan beyninde aşikare çıkabileceğine, beynin bu kapasiteye sahip olarak meydana getirildiğine işaret eder. Siz hangi ismin manasına dönük olarak zikir yaparsanız, yani Allah'ın Esmaül Hüsnası tabiriyle işaret edilen hangi ismini tekrar ederseniz, beyninizde o mana yönünden bir kapasite genişlemesi söz konusu olur. Bu bahse ileride tekrar geleceğim için burada fazla genişletmiyorum ve işin başka bir teknik yanına girmek istiyorum. Varlık tümüyle Allah'ın varlığı ve Allah'ın manalarının aşikare çıkma mahalli olduğu için ve varlıktaki sayısız şeyler hep onun çeşitli manalarının sanki yoğunlaşmış hali olduğu için sayısız takım yıldızlardan gelen sayısız ışınım hep bize onun sonu gelmez isimlerinin manalarını ulaştırmaktadır.
Bunu şöyle bir misalle açıklayalım. Bulunduğunuz odada sayısız radyo ve televizyon dalgası yayını mevcut. Oysa sizin radyonuz belli sınırda dalga boyunu alma kapasitesinde. Televizyonunuz sadece VHF bandına sahip. Şimdi düşünün, bitişik evdeki komşunuz Avrupa'daki gibi 18-20 kanaldan çeşit çeşit yayın alıyor. Ya da Amerika'da olduğu gibi 100 kanaldan türlü renkli yayın alıyor. Sizse tek kanallı siyah beyaz televizyona sahipsiniz. Hele bir de böyle bir imkanı ömür boyu elde edemeyecekseniz ve bunu biliyorsanız. Evet, beyninizin alıcı kapasitesini arttırmak sizin elinizdedir. Esasen beyin 12 burçtan, sayısız yıldızdan gelen sayısız ışınımı değerlendirebilecek kapasiteye sahiptir. Ancak ne var ki kişinin bu kapasiteyi genişletmesi önemlidir. Elinize size sonsuz yarar sağlayacak bir sermaye, bir kapasite verilmiş. Sizse bunu oyun oynayıp boşa harcamakla tüketiyorsunuz. Cennet ehlinin çoğunluğunu bühül kimseler teşkil eder buyruluyor. Bühül kelimesi Arapçada saf kişiler anlamında kullanıldığı gibi ahmak anlamına da gelebiliyor. Nitekim Hz. İsa aleyhisselama ait olduğu söylenen şu sözde bu mana çok açık görülmektedir. Allah devası olmayan tek dert yaratmıştır. O da bühüllüktür. Yani ahmaklıktır. Evet, cennete girenlerin çoğunluğunu saf vatandaşlar teşkil edecektir. Amenna ve saddakna. Niye bu böyle? Çünkü cennet ehlinin çoğunluğunda ilahi rahmete nail olma neticesinde beyinlerinde dünyanın manyetik çekim alanına karşı koyacak olan anti çekim dalgalarını üreten devre açılmış ve cennete gidebilecek güce nail olmuşlardır. Ancak ne var ki oralardaki sonsuz ve sayısız nimetleri değerlendirebilecek üst düzey kapasiteye ulaşabilmek için yeterli çalışmayı yapmamışlardır. Cennette dünyadan bildikleri sayısız zevkler ve bunların daha değişik türleri içinde ebedi bir yaşam süreceklerdir. Oysa Allah'a yakınlık kazanmışların, mukarreplerin cennetteki yaşamlarını normal beyinlerin tahayyül bile etmesine imkan yoktur.
Bunu basit bir misalle açıklamaya çalışayım. Bir insan tüm yaşamı boyunca düşünüyor, taşınıyor, araştırıyor, her şeyini feda ediyor ve sonunda bir anda ömrünü feda ettiği konu kendisine açılıyor ve o şeyi keşfediyor. Bir yaşamı harcadıktan sonra keşfedilen o şeyin değerini ve o kişinin sevincini gözlerinizin önüne getirmeye çalışın. Şimdi düşünün ki beyni üst düzeyde çalışma kapasitesine erişmiş biri sayısız, yepyeni manalara yol açan ışınları değerlendirebilecek bir düzeye erişmiş, sürekli yeni yıldızlarla ya da bir diğer ifadeyle bu yıldızlardaki meleklerle rezonansa girebilen bir beyne sahip. Her an yepyeni şeyler alıp bunları değerlendiriyor ve sonsuza dek sürekli artan bir biçimde bu gelişmeyi tadıyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Evet, beyninizde Allah'ın sayısız isimlerinin manalarını anlayıp aşikare çıkartabilecek bir kapasite, bunları yaşayabilecek bir özellik mevcut. Ve siz bunları ne kadar zikrederseniz o düzeyde Allah'a yaklaşabilecek, yani ondaki manaları tanıyabileceksiniz. Ve bunun anahtarı da zikirdir. Şimdi siz ister bu anahtarı kullanın, ister kullanmayın denize atın. İsterseniz de ne güzel oyuncak diyerek anahtarın dişlerini taşa sürte sürte eğlenip hoşça vakit geçirin. Bugün dünya üzerinde hangi kişide normal ya da olağanüstü diye nitelendirilen ne tür fiil görüyorsanız biliniz ki bunların hepsi de beynin değişik değerlendirilişlerinden başka bir şey değildir. Kimde aşikare çıkan hangi özellik varsa o özellik aynıyla gerçekte sizde de mevcuttur. Ne var ki onun beyninde açılmış bulunan o devre sizin beyninizde açılmamıştır. Beden tümüyle beyne hizmet edip ona gerekli olan biyoelektrik enerjiyi temin için yaratılmış bir yapıdır. Aynı zamanda beyindeki sayısız alıcı güçlere bir numune olması itibariyle de bazı basit alıcı organlar bu bedene yerleştirilmiştir ki beyni sadece bunların kapasitesiyle sınırlı saymak insanlığın en büyük gafletidir. Makrokozmos evrendir. Mikrokozmossa beyin. Evren esas yapısı itibariyle tümüyle sayısız manyetik dalgalardan oluşmuş bir kütledir ve her dalga boyunun kendine has orijinal bir manası vardır. Beyinse orijini itibariyle bu dalga boylarındaki manaları değerlendirebilecek bir alıcı, bir değerlendirici ve sayısız yeni manalar oluşturucu bir cihaz gibidir.
Ve bu beyin elde ettiği tüm hasılayı ürettiği ruha yani holografik dalga bedene yüklemektedir. Kişinin ölüm ötesi kapasitesi, bir diğer ifadeyle mertebesi, derecesi dünyadayken geliştirebildiği son beyin kapasitesi kadardır. Öldükten sonra herkes kim ve ne derecede olursa olsun değerlendiremediklerini fark ederek bundan dolayı büyük bir pişmanlık duyacaktır. Ne çare ki iş işten geçmiştir. Şimdi de zikrin iki türünden bahsedelim. Enerji türü zikir, ilim türü zikir. Enerji türü zikir nedir? Genel zikir diye de adlandırabileceğimiz bu zikir türü, ruhtaki kudret sıfatına taalluk eden, ruhun sayısız işler başarmasını, ulaşım gücünü sağlayan enerji toplamaya yönelik zikirlerdir. Allah, la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah ve bu gibi genel zikirlerdir. Ayrıca yapılan iyiliklerden ya da size kötülük yapıp dedikodunuzla, gıybetinizle meşgul olan kişilerden akan pozitif enerji yani sevaplar da bu enerji türündendir. Öbür taraftan da bir ikinci zikir türü daha vardır ki bunu da özel zikir olarak mütalaa edebiliriz. Özel zikirler kişiye has Allah'ın isimlerinden ibaret olan zikirlerdir. İleride ilgili bahiste anlattığımız üzere Allah'ın çeşitli isimleri değişik kuvvetlerde ayrı ayrı kişiye has formüllerle beyinlerde açılımlar oluşturmuştur. Siz genel zikir klasmanında bir zikir yaptığınız zaman her ismin manası eşit kuvvetle tesir alır ve hepsi de aynı oranda gelişme gösterir. Oysa mesela mürid isminin manası diğerlerine göre daha az nispette aşikare çıkmış ve bundan dolayı da iradesi zayıf olan, bildiğini tatbik edemeyen bir beyin söz konusu olduğunda siz genel zikirlerle olaya yaklaşırsanız hepsi aynı nispeti koruyarak güçleneceğinden bu ismin manası yönünden kolay kolay netice alamazsınız. Ama buna karşılık siz direkt olarak mürit zikriyle olayın üstüne gittiğiniz zaman kısa sürede görürsünüz ki kişi irade yönünden, yani bildiğini tatbik etme yönünden büyük mesafeler alır. Bu irade konusunda olduğu gibi cimrilik konusunda, yumuşaklık konusunda, ilim konusunda, kısacası hemen her konuda böyledir.
Ancak bunun için de bu zikri veren kişinin karşısındakinin beyin yapısını çok iyi bilmesi gerekir. Yani o kişinin genel beyin programında hangi burçların ve hangi planetlerin pozisyonu nelerdir, hangi isimlerin manaları bu şekilde hangi nispetlerle açılmıştır, istidadı hangi konulardadır gibi soruların cevaplarını bilip bunlara göre kişiye özel zikrin verilmesi gerekir. Dua ve Zikir isimli kitabımızda bu hususta gerekli olan bütün bilgileri açıkladık. Zikir deyince sadece bunlarla da kayıtlanmamak gerekir ayrıca. Namazda okunan bütün ayetler, dualar ve tesbihler de hep zikir cümlesindendir. Namazsa mümkün olduğunca dış dünyadan soyutlanarak tam bir konsantrasyon içinde okunan manaları ruha yükleme yöntemidir. Namazı bir jimnastik gibi anlamak tümüyle cahillikten ve meselenin iç yüzünü görememekten kaynaklanan ilkel bir görüştür. Namaz esasen tamamıyla öze, özünde mevcut olan Allah'a yönelme olayıdır. Bundan mahrum olanlarsa bu çalışma neticesinde kendilerinde ortaya çıkabilecek o kadar değerli şeylerden kendilerini yoksun bırakmaktadırlar ki bunun dille anlatılması asla yeterli olamaz. Namazın eda edilmemesi kişinin kendisiyle Allah arasındaki bağın bir çeşit kopartılmasıdır ki bunun manasını şöyle anlatmaya çalışalım. Kendini et kemik, yaşamı da bu dünyadan ibaret sanan insan, ölüm ötesini bilmediği için hiçbir çalışma yapmaz. Bu yapmayış dolayısıyla da varlığına konulmuş bulunan halifelik hazinesi sandığının kapağını açmaz ve içindeki eşsiz defineyi çıkartıp kullanmaz ve nihayet sefalet içinde ölür gider. Namaz konusunu ve sırlarını detaylı bir şekilde İslam'ın Temel Esasları adlı kitabımızda okuyabilirsiniz. Düşünün bir insanı, kendisindeki sayısız özellikleri ortaya çıkartacak olan nesneyi değerlendirmekten mahrumdur. Oysa ölüm ötesi yaşamda tüm sermayesi bu halifelik sandığının içine konulmuş bulunan definedir. Bu kişinin ölüm ötesindeki pişmanlık halini nasıl anlatmak mümkün olabilir ki? Şurasını kesin olarak bilelim ki ibadet adı altında yapılan tüm fiiller tamamıyla kişinin ölüm ötesi yaşantısı için kendisinin ihtiyaç duyacağı ve oradan da temin edemeyeceği şeylerle alakalıdır. Yoksa yüz milyonlar kere yüz milyonlarca güneşin yer aldığı kainatın mutlak mutasarrıfına karşı birimin varlığı tek kelimeyle hiçtir.
Sen iman üzere olup doğumdan ölüme secdede olsan ona ne ekleyebilirsin? Ya da tüm yaşamın boyunca tepe taklak durup devamlı tükürsen ne olur? Ne olacak? Tükürdüğün kendi yüzünü yıkar.